Merhaba değerli dostlar. Yeni bir podcast serisiyle karşınızdayım. Latin Edebiyatından Dersler başlığını taşıyan bu seride bir eseri ele alarak ondan çıkarılabilecek dersleri ve mesajları farklı açılardan ele almaya çalışacağım. Böylece her cuma yeni bir bölümü yayınlanacak olan bu seriyle hem Latin Edebiyatını hem de Latin Edebiyatındaki eserleri ve temaları daha geniş kitlelere tanıtmayı amaçlıyorum. Umarım keyifli ve faydalı olur. Titus Lucretius Carus, kısaca Lucretius olarak bilinen Romalı şair ve filozof. Milattan önce 1. yüzyılda yaşamıştır. Hayatı hakkında kesin bilgiler oldukça az. Ancak mevcut kaynaklardan bazı çıkarımlar yapılabilmektedir. Lucretius'un doğum ve ölüm tarihleri kesin olarak bilinmiyor. Genellikle milattan önce 99 ila 55 yılları arasında yaşadığı düşünülüyor. Bu dönem Roma'nın Respublika rejiminin son zamanlarına denk gelir ve oldukça çalkantılı bir siyasi ortamı yansıtır. Lucretius muhtemelen soylu Lucretii ailesine mensuptu ve iyi bir eğitim almıştı. Latince ve eski Yunanca'ya hakim olduğu, edebiyat ve felsefe konularında derin bir bilgiye sahip olduğu anlaşılıyor. Kırsal yaşama olan sevgisi, ailesine ait çiftliklerde yaşamış olabileceğini düşündürmektedir. Lucretius'un bilinen tek eseri De Rerum Natura başlığını taşır. Yani nesnelerin doğası üzerine. 6 kitaptan oluşan felsefi bir şiirdir bu. Ve bu şiir Epikuros'un felsefesini Latin dünyasına tanıtmayı amaçlar ve onun atomcu evren anlayışını savunur. Lucretius şiirini Gaius Memmius adlı bir Roma aristokratına ithaf etmiş. Eserinde doğa olaylarını, insan ruhunu ve ölüm korkusunu ele almış. Dini batıl inançların insanları mutsuz ettiğini savunmuştur. Tıpkı örnek aldığı üstadı Epikuros gibi. Lucretius'un ölümü hakkında kesin bilgiler yoktur.
Milattan sonra 4. yüzyılda yaşamış olan Aziz Hieronymus'un bir kroniğinde Lucretius'un bir aşk iksiri yüzünden delirdiği ve 44 yaşında intihar ettiği iddia edilmiş. Ancak bu hikaye modern bilim insanları tarafından genellikle güvenilmez bulunuyor ve Epikuros'un felsefesine karşı bir ön yargının sonucu olarak değerlendiriliyor. Bildiğiniz üzere Epikuros'un felsefesi çağlar boyunca yanlış anlaşılmış ve en çok suçlanan, kimileyin ahlaksızlığı, kimileyin dinsizliği ifade edilen felsefi bir yaklaşım olarak görülmüştür. Dolayısıyla onun felsefesini temel alan bir şiiri yazmış olan Lucretius'un da benzer bir şekilde kötü bir şöhret edinmiş olduğunu söyleyebiliriz. Kimilerine göre Lucretius'un bu şiiri ölümünden sonra Cicero tarafından düzenlenmiştir. Şairin erken ölümü eserinin tamamlanmamış olmasıyla tutarlı görünüyor. Ama Cicero'nun onun şiirinin düzenlenmesinde bir rolü var mıydı? Bunu söylemek güç. Çünkü elimizde bu konuyla ilgili hiçbir kanıt yok. Sonuç olarak Lucretius'un yaşamı hakkında kesin bilgiler sınırlı olsa da eseri De Rerum Natura onun düşünce dünyasını ve felsefesini anlamak için önemli bir kaynak oluşturmaktadır. Roma'nın edebiyatı ve felsefe tarihinde önemli bir yere sahip olan Lucretius, Epikuros'un felsefesini Latin dünyasına tanıtması ve atomcu evren anlayışını şiirsel bir dille anlatması bakımından büyük önem taşır. De rerum natura yani nesnelerin doğası üzerine başlığını taşıyan ve Latin didaktik şiir türünün günümüze ulaşan en eski örneği olan bu eser yaklaşık 7400 heksametrelik 6 kitaptan oluşur ve Epikuros'un felsefesini dediğimiz gibi Roma dünyasına tanıtır. Lucretius'un felsefi fikirleri şiirsel bir dille aktarma konusunda öncü olduğu söylenebilir. Bu yaklaşımı sonraki dönemlerdeki edebiyatı derinden etkilemiştir. Üstadı Epikuros'un soyut Yunanca metinlerini elde etmiş veya elde edememiş ama bir şekilde şiire dökerek anlatmış olan Lucretius, felsefi kavramları ifade etmek için günlük kelimelere teknik anlamlar yükleyerek Latin dilinde felsefi bir kelime dağarcığı oluşturmuştur.
Şiirsel dili ve üslubu eski Latin şairlerinden, özellikle Roma şiirinin babası sayılan Quintus Ennius'tan etkilenmiştir. Eserin edebi değeri içeriğinden bağımsız olarak takdir edilmektedir. Rönesans döneminde popülerliği artan eser, Petrarca ve Montaigne gibi yazarları derinden etkilemiştir. Bununla birlikte Latin edebiyatında Vergilius, Horatius ve Ovidius gibi Altın Çağ dönemi şairleri üzerinde de önemli bir etkisi olmuştur. Felsefi açıdan düşünürsek Thomas Hobbes, John Locke ve Nietzsche gibi filozofları derinden etkileyen bir filozoftur Lucretius. Şiirin içeriği tümüyle Epikuros'un felsefesinden oluşur. Buna göre evrenin yapısı ve işleyişiyle ilgili olarak atomların ve boşluğun evrenin temel bileşenleri olduğu düşüncesi savunulur. Hiçbir şey yoktan var olmaz ve var olan hiçbir şey yok olmaz Lucretius'a göre. Evren sonsuz sayıda dünyadan oluşur ve tanrılar bu dünyalarda etkin bir role sahip değildir. Başka deyişle, evet, tanrılar evreni yaratmış olabilir veyahut evrenin yaratılışında bir şekilde rol üstlenmiş olabilirler. Ama bizim işimize karışmazlar. Onlar başka bir alemde mutlu bir şekilde yaşayıp giderler. Tıpkı Epikuros'un anlattığı gibi. Lucretius kendisinden hiçbir şey eklememiştir. Adeta üstadının peşinden giderek onun sözlerini tekrar etmiş, geniş kitlelere yaymıştır. Doğa olaylarını ve fenomenleri de ele alır Lucretius. Ona göre doğa olayları, örneğin fırtınalar, depremler, salgınlar, hepsi doğal nedenlerle açıklanmalıdır. İlahi müdahale burada yoktur. Kozmik fenomenler ve gök olayları da adeta bilimsel bir bakış açısıyla ele alınır. İnsan ve ruh açısından düşünürsek, Lucretius'a göre ruh maddi bir yapıdadır ve atomlardan oluşur. Ölümden sonra ruhun hayatta kalması mümkün değildir. İnsan bedeni ve ruhu aynı maddeden, yani atomlardan meydana gelmiştir. Lucretius uygarlığı ve kültürü de yine aynı perspektifte ele alır. Ona göre insanlığın ve uygarlığın gelişimi sadece doğal süreçlerle açıklanmalıdır.
Dil, hukuk ve sanatın ortaya çıkışı Lucretius tarafından aynı tarihsel ve doğal süreçlerle açıklanır. Dinin kökeni ve Tanrı inancının nasıl ortaya çıktığı Lucretius tarafından yine doğal ihtiyaçlar bakımından ve tarihsel koşullar eşliğinde ele alınır. Ona göre bilgi ve algı da yine aynı şekilde açıklanabilir. Duyumlar nesnelerden çıkan atomların duyu organlarına ulaşmasıyla gerçekleşir. Bilginin kaynağı ve epistemolojik konularda yine aynı Epikurosçu felsefe çerçevesinde ele alınır. Bununla birlikte Lucretius, Epikurosçu etik anlayışı çerçevesinde mutluluğun nasıl elde edileceğini de anlatır. Bunun için her şeyden önemlisi ölüm korkusundan ve batıl inançlardan kurtulmaktır. Lucretius bu konuları işlerken doğaüstü açıklamaları reddeder ve doğal nedenlere dayalı bir evren anlayışı sunar. Hatta diyebiliriz ki şiirinin amacı insanları korkularından arındırmak ve Epikurosçu felsefeyi geniş kitlelere yaymaktır. Lucretius'un şiiri 9. yüzyılda yazılmış iki Karolenj el yazması aracılığıyla günümüze ulaşmıştır. 1417'de Poggio Bracciolini tarafından yeniden keşfedilmesiyle dolaşıma girmiş ve Rönesans döneminde yaygınlaşmıştır. Diogenes Laertius'un Filozofların Yaşamları eserinin İtalya'ya gelmesi ve Latince'ye çevrilmesiyle birlikte Epikurosçu fikirler bilimsel devrim ve erken modern ahlak düşüncesinin gelişiminde önemli bir rol oynamış ve adeta Lucretius'un De Rerum Natura şiiriyle birlikte yeni bir döneme kapı aralamıştır. Montaigne bu şiirden sıkça yararlanmış, Pierre Gassendi ise Hristiyanlıkla uyumlu bir atomculuk geliştirmeye çalışmıştır onun sayesinde. Bir edebiyat eserini en iyi anlatacak olan yine kendisidir. Tomris Uyar ve Turgut Uyar tarafından Fransızca çevirisinden çevrilen ve nesnelerin öz yapısı hakkında başlığını taşıyan çeviriden birkaç alıntı yapalım. Şimdi sevgili Memmius, dinle söyleyeceklerimi. Kaygılarını at, kulak ver, duy gerçeğin sesini. Hor görme sakın, yadsımaya kalkma anlamadan. Ateşli bir sevgiyle sıraladığım bu armağanları.
Gökyüzünün, tanrıların gerçeklerini anlatmakla başlayacağım işe. Sana atomları açıklayacağım ki doğa her şeyi onlarla yaratır, besler, onlara ayrıştırır tükenince. Onlara ham madde ya da genellikle doğurgan gövdeler derim. Yerine göre nesnelerin tohumları diye de adlandıracağım. İlksel tozanlar da diyebilirim. Çünkü önce onlar vardır. Her şey onlardan oluşur aslında. Gerçekten de tanrılar yaratılışları gereği büyük bir dinginlikte tadarlar ölümsüzlüklerini. Yaşadıklarımızın dışında, dünyamızdan uzak, acıdan yoksun, tehlikenin dışında. Bizden bağımsızdırlar. Yeterler kendilerine. Ne erdemlerimize kulak asar, ne öfkeyi tanırlar. İlkemiz şu olacak konuya girerken, hiçten hiçbir şey yaratılamaz tanrısal güçle. Ölümlülerin bunca korkuya kapılmaları, yerde ve gökte tanık oldukları olaylara gözle görülür bir neden bulamamalarındandır. Kolaydır Tanrı'nın istemiyle açıklamak bunları. Hiçten bir şey yaratılamayacağını kavrayınca daha açık seçik göreceğiz önümüzdeki yolu. Nasıl oluştuğunu ve var olduğunu. Varlıklar hiçlikten doğamaz Memmius ve hiçliğe dönmeyeceklerdir doğduktan sonra. Belki kuşkulanıyorsun dediklerimden, çünkü gözle görülmez sözünü ettiğim atomlar. Sana bir kanıt daha, görülmedikleri halde varlıklarını kabulleneceğin gövdeler üstüne. Kerberos, furyalar, ateş püsküren derin cehennem. Bil ki hiçbirinin aslı yoktur. Ama yaşamı hataların cezalandırılacağı korkusu karartır. Suçların büyüklüğü oranında korku da artar, ceza da. Tarpeia kayasından atılış, zehir, zindan, kamçı, sehpa, işkence çarkları. Kaynayan uçurum, kavuran zift, dağlayan demir. Bunlar gerçekte olmasa bile suçlu, korkulu bekleyiş içinde kendini kamçılar. Kestiremez işkencenin ne zaman kesileceğini, ne zaman biteceğini cezasının ve ürker ölümün acıyı arttıracağından büsbütün. Yani cehennem, akılsız ölümlülerin bu dünyada sürdüğü yaşamdır. İnsan adım adım ilerlerken karanlıkta, demek her bir gelişme zamanla güç kazanıyor. Akılla çıkıyor gün ışığına. Nice şeyler kurmuş demek insan ruhu ve sanatla ermiş en son doruğa.